Nesine Premier'in yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Erman, sen de hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim Sinemciğim, sağ ol. Sen de hoş geldin. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Yine e, seni överek mi başlasak programa? <laughs>
Yani çok da haz etmiyorum bu Senih Yurga'yı övmekten ama yani Senih Yurga da hiç boş durmuyor. Hiç boş durmuyor.
Her hafta stüdyoya geldiğimizde bir yenilik.
Sürekli ye- yeni bir yatırım, bir yenilik senin de söylediğin gibi. Şu an yine izleyicilerimiz tam göremiyor ama yine manyak manyak aletler getirtmiş Amerika'dan, Avrupa'dan. Helal olsun. Çalışıyor adam. Ee, takdir etmek lazım. Çok defosu var. Bunlar e, aramızda kalsın.
Bunları da görmüyor değiliz diyorsun.
Kol kırılır, yen içinde kalır ama e, çalışmalarını da takdir ediyorum.
Çalışmalarını başka takdir ettiğin e, Premier Lig'de kimler var? <laughs>
Pep Guardiola hocamı takdir ediyorum. Gerçekten makine gibi bir takımla orada burada her yerde kazanıyor. E, dün West Ham'ı da üç sıfırla geçerek artık bence zaten Arsenal maçını kazandıktan sonra bence şampiyon olmuşlardı ama e, tabii matematik olarak bitmediği sürece hiçbir zaman yüzde yüz şampiyon demek sporun ruhuna da biraz aykırı.
İş bitmişti gibi. Hı hı.
E, görüyoruz işte birçok spor müsabakasında her an her saniye. E, dün hatta bizim üzüldüğümüz bir son saniyede yaşandı.
Maalesef.
Fenerbahçe Olympiakos maçında. Spor bu e, işte cezbedici kılan, özellikle futbolu daha da tahmin edilemez ve cezbedici kılan bu. Ama buradan dönmez yani, yok.
Bir futbol mucizesi bile herhalde bu işi çözmek için çok yeterli olmaz gibi duruyor.
Yani Arsenal her hafta Chelsea ile oynasa yine <laughs> yine zor. Çünkü City'nin de takılması lazım.
Yine olmaz diyor.
Ee, zor.
E, City'den açılışı yaptık. O zaman e, Haaland'la devam edelim. Bir e, rekor geldi. Bununla ilgili Alan Shearer ve e, Gary Lineker. Daha doğrusu Gary Lineker'in tweetini alıntılıyor Alan Shearer.
Hı hı.
E, otuz beş gol. İnanılmaz bir e, başarı. E, Alan Shearer'ın bu zor gününde yanındayız gibi böyle esprili bir paylaşım var. Alan Shearer da ona e, <laughs> yalnızca yirmi sekiz yıl sürdü gibi o da yine yapmış.
Alan Shearer da yalnız it's only taken twenty-eight years. Aynen. Ya orada kendine de bir şov yapmış kral ki yakışır. Ee, yirmi e, yirmi sekiz senedir kırılmıyordu rekoru ve yani çok, yani Premier Lig'de otuz dört gol hakikaten çok kolay bir şey değil.
Ama o en iyisi diye de bitirmiş. İlk sezonunda.
E, Haaland otuz beş attı. Daha önünde beş maç var Premier Lig'de. E, ve ilk sezonunda senin de dediğin gibi yani e, büyük lig oynamış bir oyuncu.
Tabii.
Borussia Dortmund'dan geliyor ama ne olursa olsun Premier Lig'in bir duvarı var. Yani özellikle ilk e, büyük takıma geleninde Premier Lig'de İlk sezon birçok oyuncu bir duvara çarpıyor. İşte yani alışma süreci şusu busu. Haaland bırak alışma sürecini hatırlayacaksın. İlk beş maçta on gol falan attı zaten.
Tabii tabii. altmış tane atacak falan diyorduk hatta.
Ee, tabii sonra biraz daha insani bir eğriye büründü o.
altmışı bulur mu <laughs> acaba? Bunları konuşur olduk.
Ee, oynamadığı maçlar oldu, erken çıktığı maçlar oldu.
Tabii.
Tabii onu da söylemek lazım. Yani birçok maçta altmış altmış ikide falan Pep Guardiola hem Julian Alvarez'i de mutlu etmek, ona süre verebilmek için hem Haaland geçtiğimiz senelerde çok sakatlık yaşamış bir oyuncu.
Çıkarıyor. Hı hı.
Ee, onu yani kopmuş bir maçta altmış iki altmış üçten sonra hani yetmişte Allah korusun sakatlanırsa niye sakatlansın gibisinden aldı.
Uzun süreli böyle sakatlıkları vardı. Hı hı.
Yani bir de bu maçları bitirse falan bence kırkı şu anda geçerdi. Sezon sonu elliyi yoklayabilirdi. Şimdi de kırkı bulacak gibi.
Bence de. Hatta kırk iki falan sanki oralarda.
Bir sürpriz. Ya olabilir. Bir hat-trick yapsa zaten otuz sekiz oluyor ki hat-trick'i çok kolay gösteriyor bu adam.
Tabii tabii. <laughs> Çok rahat yapıyor. Benim Haaland'ı e, aşırı takdir ettiğim bir yanı da şu. Şimdi Borussia Dortmund tabii ki çok büyük bir takım, çok büyük bir ligde ama yani Manchester City kadar rekabetçi bir takım değil. Yani hep Bayern'in arkasında kalmış ligde. E, orayı bir türlü tam anlamıyla istendiği seviyede zorlayamamış. Şampiyonlar Ligi'nde de genelde hayal kırıklığıyla geçen ve artık bunu da biraz sanki alışkanlık haline getirmiş bir takımda City.
Hı hı.
Öte yandan yani çıktığı her maçta ya da oynadığı her kulvarda şampiyonluğa oynuyor. Bir de mesela Julian Alvarez, Alvarez diyorsun. Kötü bir santrfor mu?
Yok canım, yani Haaland'dan çok geride bir oyuncu değil zaten.
Hiç değil. Yani ona rağmen e, orada da hani o rekabetin içinde kalıp hiç neredeyse performansını kaybetmiyor olması çok acayip. Çok acayip. Şimdi Şampiyonlar Ligi arenasında da yani tarih yazıyor.
Gerçekten öyle.
Orada da en golcü oyuncu oluyor yani.
Yani orada da şu anda yaşına ve oynadığı maça göre lider gidiyor.
Rekor kırıp duruyor.
Ee, ve yani bu hızla giderse ya da bu eğriyi sürdürürse muhtemelen Ronaldo'yu dört beş sene, altı sene, bilemedin yedi sene sonra geçecektir.
Tabii geçecek gibi. Doğru.
Ha tabii onları bilemeyiz. Gelecek ne getirir hiçbir zaman bilemezsin. Kulüp değiştirir, uyum sağlayamaz, Allah göstermesin sakatlanır, başka şeyler olur.
Evet.
Ama yani şu an bu yaştaki bir oyuncunun yapabilmesi beklenen şeylerin üç kat üstünde, üç kat falan üstünde işler yapıyor.
Çok üstünde.
Yani ilk sene Premier Lig'de on yedi on sekiz gol atsaydı herkes derdi ki Aa, Haaland fena bir sezon geçirmedi.
Hı hı.
Bak işte Bundesliga'dan geldi, City'ye de uyum sağladı.
Evet.
on yedi on sekiz tane de attı. Daha ilk sezonu ilerleyen zamanlarda ama adam kırk atacak gibi gözüküyor. <laughs> E, rekorlar kırarak gidiyor. E, tabii City'ye de çok yardım etti. Yani burada çok konuştuk. İlk bir iki ayı, üç ayı gol atıyor olmasına rağmen Bence City'nin oyunundan biraz aldı.
Evet.
Daha yani sadece Haaland'la bağlantılı bir şey de değil. Diğer oyuncular diğer oyuncular böyle bir oyuncuyla oynamaya alışık değildi yıllardır.
Tüm oyun sistemi değişti.
Yani orada sabit duran, topa çok az dokunan, e, biraz Haaland takıma adım attı.
Hı hı.
Yani nasıl adım attı? İşte o son Arsenal maçı ne kadar fazla bağlantının içine girdiği, işte Kevin De Bruyne'ye pasları o attı gollerde falan.
Doğru. Evet.
E, yani ha,
Sürekli savunmadan top çıkardı falan.
Haaland da bir iki adım attı. Haaland da biraz öğrendi. O oyuncudan başka bir oyuncuya biraz gitti. E, City'li oyuncular da biraz öğrendi ve City takımı da biraz Haaland'a adım attı. Yani sezon başında biraz şöyle duruyorlarken ki ona rağmen Haaland gol atıyorken, çünkü bu adam gol atar.
<laughs>
Yani bu adamın gol, yani kötü de oynasa gol atar, sisteme uymasa da gol atar.
Tabii tabii. Geleneksel bir dokuz numara yani hani.
Ama e, takım bocalıyordu. Haaland'ın gol atması ayrı konu ama takım gerideydi biliyorsun, yani yedi sekiz puan.
Tabii tabii.
E, o mesafe kapanınca, Haaland biraz takıma adım atınca, takım biraz Haaland'ı anlayınca e, iki tarafta çok acayip bir şeye dönüştü. Şu an yani ne City puan kaybediyor, maç kaybediyor, ne Haaland e, ritmini düşürüyor.
Ritmini düşürüyor.
Daha da hatta arttırdı dediğim gibi, e, ekstra şeyler kattı oyununa. E, pas gibi, takım oyununu biraz daha kurgulamak gibi. Allah rakiplerine sağlık sıhhat versin. <laughs> Öyle gözüküyor şu anda.
Şimdi tabii Arsenal'ı da konuşalım burada. İşte bu son dönemeci dönemediğini falan konuştuk ama e, biraz Chelsea maçını herhalde konuşmak lazım diye düşünüyorum. Yani Chelsea tarafından bu konu artık konuşacak da bir şey kalmadı yani.
Yani yok, Chelsea
Ama Chelsea yani işler acısı ya.
yani altı Frank Lampard altı maç üst üste kaybetti.
Sadece öyle oturuyordu kenarda.
Yani bunu ben tekrar söyleyeceğim.
İnanılmaz mı?
Hiç hoca falan gelmeseydi, Azpilicueta, Thiago Silva falan, hadi beyler çıkıyoruz. Hadi şöyle bir gösterelim kendimizi falan.
Evet, hocasız ya.
Halı saha çık. Bunu her hafta yapalım beyler falan, böyle halı saha tadında çıksalar he, he iki beraberlik falan alırlardı hocasız ya.
İyi idman oluyor bize de ter atıyoruz tadında. <laughs> Hakikaten öyle.
Bu takım bir galibiyet falan alır yani. İnanılmaz bir kadrodan bahsediyoruz.
İnanılmaz.
Ee, ya bu da işin hocayla da alakalı. Yani Frank Lampard'ı da tabii eleştiriyorum ama yani Tuchel'le de bir çözülme vardı. İşte Graham Potter çok yetenekli bir teknik direktör. Burada hep dedim, çok büyük bir şanssızlık.
Evet.
İlk büyük takımının bu kadar problemli bir Chelsea olması diye. O şanssızlığı yaşadı. E şimdi de görüyoruz. Yani şu an kim gelse bu takıma e, olmaya içeride bir sıkıntı.
Hiçbir şey olmaz.
Çünkü normal değil. Yani orta sahasında Kante, Kovacic, Enzo Fernandez, işte savunmasında Reece James'ler, Fofana'lar falan oynayan bir takımın her maçını kaybediyor ya.
Evet. Tabii canım. Bu
Yani son iki ayda bir tane maç kazandı mı kazanmadı mı hatırlamıyorum. Chelsea
galiba bir tane mi ya da bir beraberlik mi? Öyle bir şey, iki beraberlik mi? Öyle bir şey var herhalde.
e, o yani Chelsea bu sezonu böyle kapatacak. Yani kalan dört beş maçında da
Düşerlermiş ha yani biraz <laughs> zorlasalar.
ya ben bak bunu ben üç dört ay önce geyiğine söylemiştim bir programda. <laughs> Ya Tuchel de o zaman daha Chelsea düşme potasından falan bir böyle on yedi on sekiz puan uzakta ama ortalara gelmiş ve yeniliyordu. Dedim ki Tuchel Hoca'ya Dua etsinler. İki maç fazla kazanmasa düşüyorlarmış diye. Şu an gerçekten iki maç, Tuchel iki maç kazanmasa düşüyorlarmış.
Evet. Düşüyorlarmış.
Yani şu an sekiz puan var galiba düşme hattıyla.
Hakikaten düşüyorlarmış. Evet.
altı puanı çıkar ve fikstürüne de bakınca City'si var, Newcastle'ı var, United var galiba.
Hı hı. Tabii hala da sıkıntılı yani.
Ee, düşer bu takım. Düşer bu takım. Yani o altı puan iki maç kazanmasaymış öyleymiş. Ee, artık dediğim gibi yani yeni hoca yeni sezon burada bir budama yapacak. Ee, yönetim biraz kendine çeki düzen verecek.
Elini eteğini çekecek.
Eline eteğini çekecek. Yeni bir hoca, onun kanunları, büyük bir hoca, otoriter ve güçlü bir figür. Yani böyle Lampard gibi falan değil. E, Pochettino işte başka bir isim de olabilir ama yani önemli bir e, C V lazım.
Pochettino konuşuluyor. Konuştuk zaten beraber.
Öyle düzelecek. Chelsea'nin için tamamen ölü bir sezon. Arsenal'a bakınca da Pep Guardiola aslında güzel bir şey söyledi.
Hı hı.
Ee, yani bu takım yedi senedir e, çok ciddi sıkıntılar yaşadı, e, problemler yaşadı. Şampiyonlar Ligi'nin uzağında kaldı.
Hı hı.
Onların ikinci olup, yani Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi bile başarıydı. Bir de bunu ikinci olarak yapsalar bile, yani biz şampiyon olsak ve onlar ikinci bile olsa Şampiyonlar Ligi'ne gidecekler ve bu bence onlar için şampiyonluk kadar değerli.
Hı hı.
Bu genç oyuncu grubuna aynen.
Hoca bizim görüşlerimizi resmen destekler nitelikte bir açıklamadır ya.
<laughs> Nesine Premier izliyor sanıyorum.
İzliyor, bence de izliyor.
Katılıyorum ben de. Yani zaten bunu hep söyledik.
Hı hı. Hep söyledik evet.
Ya Arsenal kendi, yani normalde Arsenal'in City ile o maça, şampiyonluk maçına çıkmaması lazım.
Tabii.
E Arsenal kendi öyle bir yere koydu ki sezon başında çıtayı. Biraz da demin konuştuğumuz nedenlerden City bocalayınca bir anda Arsenal aslında kendisini de beklemediği bir yarışta buldu kendini.
Acaba ne oldu?
Yani Arsenal bu City takımının önünde şampiyon olabilecek bir takım değil. Bu sene için konuşuyorum.
Hı hı.
Seneye, iki sene sonra bak bu tokatları yedikçe, bu dayakları yedikçe Liverpool'da öyleydi. İşte bir tokat yedi, iki yedi, gitti aldı şampiyonluğu.
Tabii.
Gelecek sene daha tecrübeli olacaklar. Buraları daha rahat oynayabilirler. Bir sene sonra daha da tecrübeli olabilirler. Birkaç tane de oyuncu katıp işte savunmaya, orta sahaya, belki forvet yedeği olabilirler. Ben Arsenal'in e, tabii ki hayal kırıklığı yaratıyordur taraftarında. Çok doğal. Yani altı yedi puan öndeyken bir anda e, geriye düşmek son virajda.
Tabii.
Ama Arsenal'in üzülünecek değil, sevinilecek ve başarılı bir sezona imza attığını düşünüyorum.
Kesinlikle. Müthiş. Peki Liverpool'u konuşalım biraz. Çok acayip bir maç e, geride kaldı. Hatta üstüne Liverpool bir de Fulham'ı yendi.
Evet.
İyi gidiyor.
İyi gidiyorlar ama geç kaldılar.
Geç form tut.
Yani artık Şampiyonlar Ligi Newcastle ve Manchester United'a gidecek gibi.
Çok geç form tuttu. <clears throat> Öyle görünüyor.
Yani Şampiyonlar Ligi biletlerini o Evet, yine Nesine Premier aylar önce Tottenham ve Liverpool gibi rakipleri varken Newcastle gider buradan Tottenham'a, Liverpool'a.
Kaçırdı gibi Liverpool. United'la çekişir demiştik.
Evet.
Doğru.
Öyle olacak gibi gözüküyor. Yani Liverpool'da bütün maçlarını kazanır, Newcastle hepsini kaybeder falan, öyle çok beklenmedik şeyler olursa değişebilir.
E, Liverpool'un Tottenham maçı acayipti.
Tottenham maçı çok acayipti ya.
Hatta yani orada şöyle ilginç bir şey oldu. Ben de bir tweet attım. E, Liverpool yirmi dakikada üç tane atınca aynı Newcastle'da yirmi dakikada beş atmıştı Tottenham'a.
<laughs>
Dedim yani tiryakilik yapar, dikkat edin falan dedim <laughs> Tottenham'a.
Öyle bir şey mi olacak?
Takım oradan döndü ve bence e,
Sonun iki üç tane direkte patlayan topu var.
heh, onu diyeceğim yani Tottenham maçı kazanmaya daha yakın taraftı.
Evet.
E, sadece dönmeyi geçtim.
Tabii tabii.
Yani normalde aslında e, Tottenham üç üçü bulup dört üçü daha, yani üç üçü daha erken bulsa maçı kazanabilecek pozisyon zenginliğini buldu.
Kaybediyordu neredeyse.
İyi oynadı. Beklentilerin üstünde oynadı.
Hele hele üç sıfırdan sonra hani öyle bir geri dönüş için müthiş.
Aynen beklemezsin. Bir önceki hafta beş yemiş.
Beklemezsin yani. Tabii.
yirmi dakikada üçlük olmuş. Orada büyük bir dağılma beklersin.
Paramparça olman lazım yani.
Ben de öyle bekliyordum. Orada iyi bir karakter koydular ama işte çok büyük bir şanssızlık. üç üçü yaptıktan hemen sonra.
Ya evet ya. Böyle gol de şey yani hani öyle gümbür gümbür bir gol de değil yani yedikleri gol ama işte hata.
Aynen. Ee, var bunlar futbolda.
Var tabii canım.
Tottenham artık yani Avrupa Ligi konferans arası bir yerleri hedefleyecek gibi. Tabii ki onları aynen çok takım var.
Orası biraz karışık yalnız. Çok takım var.
Aston Villa'sı, e, Liverpool var zaten.
Evet. Liverpool var.
E,
Tottenham.
çok takım var. Dedi Brighton e, her maçını kazana kazana gidiyor.
Brighton var doğru.
Roberto De Zerbi'nin takımı acayip bir performansı var. E, orası çok yakın bitecek. Yani bence artık Şampiyonlar Ligi yarışı bitti gibi.
Evet.
Orada bir mücadele olmayacak. Ama beş, altı, yedi, sekiz bu dört basamak e, birbirine çok yakın bitecek gibi. Yani Liverpool, Tottenham, Brighton, Aston Villa kim olur? Hangisi hangi sırayı alır bilmiyorum ama e, çok yakın gidecek.
Evet. Çok karışık.
Fakat Brighton'ı ya bir kez daha tebrik etmek lazım. E, ya kötü bir kadro değiller.
Ama
McAllister'lar, işte Mitoma'lar falan tabii ki Caicedo'lar iyi oyuncuları var. Ama ne olursa olsun e, eti butu belli bir takım.
tabii.
Sezon içinde Graham Potter'ı kaybettiler. Onları buraya getiren, bu seviyeye çıkaran teknik direktörü. Ama işte iyi yönetilmek böyle bir şey. Roberto De Zerbi belki de tüm dünya üzerinde üç dört teknik direktörden biriydi. Bu yapıya cuk oturacak.
Evet.
Onu seçtiler, getirdiler.
Nokta atışı oldu.
İyi oyuncu transfer etmeye devam ediyorlar. İşte Enciso çıktı şimdi de.
Hı hı.
Ee, geçen yani bu sezonun başına Mitoma çıkmıştı.
Hı hı.
Geçen sene Caicedo daha etkili olmuştu. McAllister zaten daha eski.
Evet.
Pascal Gross'u, şusu busu. Çok iyi oyuncular buluyorlar. İyi teknik direktörler buluyorlar. E, iyi yönetilen kulüp bir yerde başarısını gösteriyor.
Böyle oluyor işte.
Aynen.
Peki son bölümde de Sheffield ve Burnley'i tebrik edelim.
Aynen öyle. Yani Burnley zaten evet işte sahada Vincent Kompany, e, Pep Guardiola onun için bir gün Manchester City'yi çalıştıracak, onun kaderinde var diyor.
Geri geldiler. Evet. Ama normal yani onun demesi de.
E, Pep yani evet işte Frank Lampard gibi, Steven Gerrard gibi. E,
Ama onlar arasında en iyi görünen <laughs> Kompany sanki şu ana kadar.
evet şu anda altta altta şampiyon. Ya Burnley
Gerçi Gerrard da orada iyi görünmüştü.
evet aslında Frank Lampard da derbiyle kötü işler çıkarmamıştı ama şampiyonluk başka bir şey tabii ki.
Çıkarmamıştı doğru. Tabii.
Ee, şunu söylemek lazım. Burnley gerçekten ligdeki en güçlü bir iki kadrodan biriydi. Hatta yani Premier Lig'den e, düştü ama yani nasıl yani nasıl düştü demeyeyim de e, Premier Lig'den düştüğü anda bile eğer bu takım bu kadroyu çok kaybetmezse seneye geri gelir.
Championship'te, aha. Ki Premier Lig'den düşünce genelde kadroyu kaybetmiyorsun yani.
Aynen dedirten bir takımdı. Ama bu kadroyu çok iyi kullandı. Çok erken çıktılar ya. Yani e, Sheffield yeni çıktı da e, Burnley zaten ligin devre arası falan olduğunda matematik olarak olmasa bile lige gelecekleri belliydi yani.
Evet. Burnley çok erken. Belliydi neredeyse.
Gümbür gümbür gidiyorlardı. E, ben de Vincent Kompany'nin e, Premier Lig'de şimdi şeye karşı, ustasına karşı ki bu sene bir eşleştiler, oynadılar karşılıklı.
Evet.
Pep Guardiola onu çok övüyor. E, her talebesini övüyor gerçi ama e, onun aynen, e, onun da aynen.
Ama talebeleri de iyi gidiyor ya Erman. Bu da başka bir yanı yani bu arada.
E, Sheffield'ı da tebrik etmek lazım. Onların da kadrosunu beğeniyorum ben. E, mesela Burnley kadar değil. Onların ciddi bir başarısı var. İyi bir istikrar. Yani Burnley'nin ciddi bir başarısı yok anlamında demiyorum ama yani Sheffield benim bunlar da kesin çıkar dediğim bir takım değildi düşerken. Burnley'nin ben kesin çıkacağını bekliyordum.
Hı hı.
E, ama Sheffield da çok iyi bir iş çıkardı. Şimdi orada işte üç dört tane takımda üç dört beş altıyı alıp benim de Erman Derman Hull City şekli playoff'tan çıkmıştık biz de Premier Lig'e.
Evet. Şimdi öyle çıkacaklar.
E, Premier Lig'e çıkmaya çalışacaklar. Ama bence en çok hak eden iki takım doğrudan geldi.
Çıktı.
E, diğerlerine de başarılar dileyelim.
O zaman teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben sana teşekkür ediyorum.
Programımızı noktalıyoruz yavaş yavaş.
Ben sana teşekkür ediyorum.
N B A seni biraz yormuş ama programın içerisinde yükseldi.
Seninle acayip maçlar oluyor Sinem.
Çok acayip işler oluyor orada.
Çok acayip.
Anlat bize biraz.
Lakers
Tamam, Premier, Premier diyoruz ama.
yani <laughs> James Harden'ın ilk maçta Embiid'siz maç çalması Boston deplasmanında ama dün Boston paramparça etti işte.
Evet.
Ben de o yüzden uykusuzum. Lakers'ın Warriors deplasmanında serinin ilk maçını çalması. Ee, bu gece de onun ikinci maçı var.
Enteresan işler oluyor.
Acayip, yani son beş altı yılın en iyi playoff'u oluyor.
En iyi playoff'u.
Ee, N B A ile az ilgili böyle az seyreden e, arkadaşlarımız, dostlarımız varsa çok tavsiye ederim.
<laughs>
Yani gerçekten çok keyifli. Bazı playoff'lar hakikaten iki üç sene önce benim de e, ya, N B A playoff her zaman güzeldir ama bazen hani böyle artık alış heh, hem uyuyakalıyorsun hem alışkanlıktan izleyip bazen ben böyle elimde telefon başka şeylerle falan takılıyorum.
Çekilmiyor. <laughs> Ya gerçi güzel, evet. Uyuyakalıyorsun izlerken falan hani.
Burada göz ayrılmıyor. Acayip maçlar. Hepsi son ana kadar gidiyor ediyor. Birkaçı dışında.
Erman'ın hafif yorgunluğu da bundan ibaretti.
İzleyin. Aynen.
Ama programın içerisinde yine açıldı kral. Peki noktalıyoruz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.